Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Erdem yeni bir uzaktan kumandalı araba aldı. Hem de sarı bir araba, bakar mısınız? Çok güzel. Ah Erdem düştü anneciğim, ne yaptın? Açalım mı anneciğim bunu? Hadi gel bunu açalım, çalıştır bunu, aç bunu, hadi gel. Aç bakalım bunu hadi. Aç anneciğim. Açalım, çalıştıralım. Bak şuradan açacağız anneciğim. Gördün mü burada? Aa, açamadım. Ah, açıldı bak, oradan çıkar anneciğim. Çok güzel anneciğim. Ama daha çalıştırmadık ki. Arabayı da çıkar. Arabayı da çıkar anneciğim. İkisini de çıkaralım. Evet, şimdi bu arabayı çalıştıralım. Bakar mısınız? Sarı bir araba. Erdem bak bana. Erdem bana bak. Bak bana. Poz ver. <laughs> Sarı bir araba. Çok güzel. Dur açalım anneciğim bunu. Düğmesi varmış şurada. Hemen açalım. Çocuklar bakın, ışıkları yanıyor. Erdem çok güzel anneciğim. Vay canına. Koyayım mı yere? Yere koyalım gitsin. Gördünüz mü? Çok güzel. Aa, Erdem başka tuşa bas anneciğim. Başka tuşuna bas. Erdem ışıkları yanıyor değil mi anneciğim? Halıda da gidebiliyor mu acaba? Aa, gidebiliyormuş. Halıda da gidebiliyormuş. Çok güzel sarı bir araba. Gitmiyor mu anneciğim? Halıda biraz zorlanıyor. Hah, şimdi bas. Aa, nereye gitti anneciğim? Oraya kaçtı ama. Bas düğmesine gelsin Erdem. Bas anneciğim düğmeye. Ver bana, ben basayım. Ver, çıkaralım oradan. Orada kaldı. Çocuklar bakın, düğmesi de burada. Geliyor geliyor geliyor. Aa, çıktı. Bak anneciğim şu tarafa koyalım. Şu tarafta oynayalım, tamam mı? Şuraya koyalım. Şimdi basabilirsin düğmesine. Ah, ne yapıyor anneciğim bu araba? Çok güçlü bir arabaymış. Vay canına, çok güzel. Nasıl da dönüyor anneciğim öyle. Aa, sıfır çizen bir araba. <laughs> Evet anneciğim, öbür tuşuna bas, tamam mı? Öbür farklı tuşuna bas. Ha, evet. İki tane tuşu var değil mi anneciğim? Diğerine basman gerekiyor, gitmedi mi? Halıda mı süreceksin? Ama halıda gitmiyor anneciğim. Zorlanıyor halıda, bak gitmiyor. Oraya koy, yere koy. Bak halıda gidemiyor. Ah, evet gidiyor şimdi, yaşasın. Anneciğim çok güzel bir araba bu. Ah, sıkıştı buraya, kurtaralım. Evet şimdi gidebiliyor. Erdem gene kaçacak ama oraya.
Aa, takılıyor Erdem. Farklı düğmesine bas anneciğim. Farklı düğmesine bas. Evet, kurtuldu arabamız. Sarı renkli uzaktan kumandalı bir araba. Ne kadar güzel bir rengi var değil mi anneciğim? Erdem, bu araba hangi renk?
Evet.
Hangi renk?
Evet.
Sarı. Değil mi anneciğim? Evet. Aferin sana. Bas düğmelerini anneciğim. Ama halı da gidemiyor anneciğim. Halıya koyma, tamam mı? İndir halıdan. Çek halıdan. Halıda gitmiyor. Halıda gidemiyormuş anneciğim bu. Halıda gidemiyormuş anneciğim. Aa, çalıştı. Geri geldi ama halıya koyma anneciğim. Halıda gidemiyor. Eyvah. Yere koyman gerekiyor Erdem. Çok güzel. Bakar mısınız? Işıklarına bakın. Ne kadar güzel. Mavi ve yeşil ışıkları yanıyor. Erdem çok güzel değil mi anneciğim? Mavi yeşil ışıkları yanıyor. Evet. Erdem bay bay yapalım mı anneciğim? Bay bay çocuklar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.